Süleymanpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, herkese hayırlı günler diliyorum. Neredeyiz? Barbaros sahilindeyiz. Biliyorsunuz sahillerde ufak ufak düzenlemeler yapıyoruz. Bu yaz inşallah Barbaros ve Kumbağ merkezinde meydan düzenlemeleriyle birlikte sahili de güzelleştireceğimiz çalışmalara imza atıyoruz. İşte bunlardan bir tanesi, bildiğiniz üzere İstanbul'dan ve diğer komşu illerden ciddi anlamda adalara bizim Barbaros mahallemizden vatandaşlarımız adalara gidiyor. İşte balıkçı barınağından kalkan artık bu gemiler inşallah arkamda gördüğünüz bu alan üzerinden yapılacak mendireklerle birlikte adalara sevkiyat buradan yürümüş olacak. Vatandaşlarımızın içinde büyük bir rahatlık olmuş olacak. Önünde de güzel bir park alanı düzenledik. Otopark alanı. Aynı zamanda da yan tarafında da belli başlı düzenlemeler geliyor. Bu konuyla ilgili zemin etüt çalışmaları başladı. Diğer iş ve işlemler bitti. Proje aşaması da. Allah nasip ederse birkaç ay içerisinde bu konuyla ilgili resmi müracaatlara da girmiş olacağız. Şehrin biraz daha dinamiklerinin hızlanması, turizmin biraz daha canlanması açısından artık bazı şeylerin değişmesi gerekiyordu. Balıkçı barınakları içerisinden kalkan gemiler çok hoş bir görüntü içerisinde değildi gerçekten. İnşallah bu yıl itibariyle bazı şeylerin, daha doğrusu birçok şeyin hızlı bir şekilde değiştiğine şahit olacaksınız diyorum. O yüzden buradan küçük bir video çekip size bilgilendirmek istedim. Sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir kış gününden selamlar sunuyorum.